Selamlar herkese. Bugün Unix ve Cold var yanımda. Death Sentence zorluğunda Go Bank yapıyoruz. Küçük bir deposit map'i. Yani deposit'ten kastettiğim vault'un içerisinde deposit case'ler var ve o yüzden testereyle yapmanız gereken bir map. Neyse, yeni bir HowTo Do bölümüne hoş geldiniz Payday'de. Şimdi assetlere geçelim direkt. Ammo bag ve body bags alıyorsunuz. Benim loadout'um böyle. Genel işleri ben yapacağım. Testere Unix'ta o vault'un içerisine girip oradaki kasaları açmakla mesul. Neyse. Cold da bana yardım edecek bu sırada. Şimdi direkt bölüme geçelim. Assetlerimizi açtık. Aynen. Okey. Geçelim direkt bölüme. Beyin konuşsun. Şimdi biz bu map'te genellikle elde edebileceğimiz tüm paraları elde etmek istediğimiz için şurayı ve şurayı map'in sonuna bırakacağız. Bu iki tarafta da bir ATM ve bir tane de kasiyer kasası var. Bu ikisini sonuna halledeceğiz. Neyse. Şimdi map'e geçelim. Map'te 5 ya da 6 tane kamera oluyor. Bu kameraları kırmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi burada 2 tane var. Buralar spawn lokasyonlarından birisi. Şimdi arka tarafı sonra anlatacağım. Burada birinci kameramız var. Burada, burada, mesela bunun arkasında çıkabiliyor. Bu kısımda birinci kameramız var. Sonra buralarda çıkabiliyor. Ya şurada, ya şurada, ya da şurada. Yok. İçeriye girelim. Guard bu tarafa mı yönleniyor? Hayır. Tam üstünüzde olabilir. Bir, gördüğünüz gibi. Burada olabilir ya da burada. Burada çıkabiliyor. Burada olabiliyor. Burada olabiliyor. Şu an Guard Gates'in diğer tarafı göstereceğim. Sonra burada olabiliyor. Burada olabiliyor. Burada olabiliyor. Yani bu etrafta, buranın içerisinde çok fazla kamera çıkabiliyor. Şimdi kameraların lokasyonlarını gösterdikten sonra hepsini toplu bir şekilde tekrar sayacağım. Burada çıkabiliyor. Burada guard var. Buna dikkat edelim. Buralarda çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi bir de burada var. Burada var mı peki? Burada yok. Tamam. Şimdi toplam tekrardan bir sayalım. Hemen burayı hızlandırayım. Seri bir şekilde gidelim öne. Map'te dediğim gibi 5 ya da 6 tane toplam kameramız olması gerekiyor. Cold, gel kankam sen buraya. Şimdi biz ECM attığımız sırada sen buradaki iki kamerayı vuracaksın, tamam mı? Görüyorsun değil mi iki tane kamerayı?
Nerede lan? Bir tane. Ha, tamam.
Birisi bak, birisi burada. Diğeri de şu uçta, tamam mı? Bu iki kamerayı sen kırıyorsun.
Tamam dur, maskeyi takıyorum.
Dur, daha değil, daha değil, daha değil. Bekle.
Tamam. Tamam.
ECM atınca. Şimdi ben içeriye direkt koşacağım. Efe gözükme.
Tamam, 2 tane orada var. 3, 4, 5 ve 6.
Stay away from the camera. Look out. Security cam over there.
Tamam, gördüğünüz gibi 6 tane kamera var. Şimdi arka tarafa geçiyorsunuz. 2 tane guard var içeride. Ve sonrasında Gensek ya da polis geliyor. O ikisini de pager hakkı götürüyor. Toplamda 4 pager hakkınız var eğer death sentence yapıyorsanız. Neyse, geliyorum direkt arkaya. Efe kanka, sen şeyi kullan. ECM'i kullan. Ben kasaları açacağım ya o yüzden. Tamam, taktık maskeleri. Colt, sen bekle.
Let's go, motherfuckers.
At ECM'i. Tak. Colt, maskeni tak. Gir içeri. Guard'ımı vurdum.
Down. Get down.
2, 3, 4.
Kameralar indi.
Mecbur sıkmak zorundaydım ikinciyle.
Down.
Hepsini yatırıyoruz.
Down.
Arka taraftakileri sen hallet Colt.
Get down. Down.
Hemen reload atalım. ECM bitiyor. Efe, pager için hazırlan. Sen şunu hallet, ben kapının önündekini alıyorum.
Sorry, Control. I just remembered the time I killed a man who was there.
Colt, onları o hemen kasanın arkasına doğru toplasan hepsini.
Hello?
Kasiyer kasasının arkasına doğru.
No.
Orada kelepçelediğin hepsini. Dur dur, daha bekle, daha öldürmene gerek yok. Dur dur. Şimdi bunu da kelepçeleyelim. Şimdi cable tie'larımız bitti. Gördüğünüz gibi. Cable tie'larımız bittiği için şimdi şey yapmamız gerekiyor. Arta kalan buradan geçen sivilleri öldürmemiz gerekiyor. Bu camı kıralım. Şimdi Efe, tahta arasana kanka. Evet. Keycard buldun. Tamam. Keycard lokasyonlarını söylemeyi unuttum. Şimdi burada gördüğünüz bayan bir manager var. Bayan bir müdür. Bu müdürün keycard'ı altında çıkıyor. Direkt kelepçelediğinizde çıkıyor ya da öldürdüğünüzde. Bunu burada evet hastacı görmüş. Bunu hemen body bagleyelim. Şimdi dışarıdaki hastacıları içeri çekelim Efe, gel benimle. Colt, sen onları taşı kanka oraya doğru hepsini. Umarım doğru yere taşıyorsundur. Birazdan gelip bakacağım. Tahta buldun mu hiç?
Hayır.
Hayır.
Tamam Efe, sen de bulmadın. Okey. Ben şimdi bulurum. Dışarıda başka nerede var? Burada var. Bunları çekelim içeriye.
Follow me.
Tamam.
Come on.
Buradakiler tamam.
Tamam. Güzel. Geliyor buraya. Colt, dışarıyı tarasana. Başka kelepçelediğimiz sivil var mı? Görmediğimiz. Şimdi ikimizde de keycard var. Gel buraya. İki keycard'ı da buraya takıyorsunuz. Tak direkt.
Watch these motherfuckers. We don't want to panic.
Şimdi benim burada anlattığı olay şey, time lock var 4 dakika. Kasanın üzerinde gördüğünüz gibi 00 yazıyordu. Şimdi 4 dakika başladı.
Temiz.
Ne oldu?
Temiz temiz.
Temiz mi? Tamam. Şimdi bize buradaki gördüğünüz gibi tahtalardan lazım. Çünkü dışarıdan geçen siviller içeriği gördüklerinden dolayı burada kelepçeli olan veya öldürdüğünüz sivilleri görebiliyor. O yüzden buraları tahtalarsak problem çıkmaz. Şimdi ben tahta arayacağım. Colt kanka, senin görevin şu. Sen içeride kalıyorsun. Bak gel buraya. Burada telefon çalacak, tamam mı? Atla buraya, içeriye atla, atla içeriye. Şimdi burada telefon çalacak. Çaldığı her sırada sen bunu answerlayacaksın. Bunu da söyleyeyim size. Burada belirli sürelerde telefon geliyor. Bakın gördüğünüz gibi geldi şu an. Bas direkt F'ye. Ben de F tabii. Evet, gördüğünüz gibi böyle belirli sürelerde telefon aramaları geliyor. Bunları cevaplamanız gerekiyor. Neyse Colt kanka, senin tek işin burada böyle kalmak. Biz geri kalan işleri halledeceğiz. Buydu yani. Eğer cevaplamazsanız alarm çalıyor sanırım. Tahta spawnlarını göstereyim size. Şimdi buranın içerisinde çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi şuradan aldım. Şurada var. Ondan sonra burada yoktu diye hatırlıyorum. Çatıda var. Çatıda buldun mu hiç?
Burada çıkabiliyor. Var. Alıyorum.
Al direkt. Dur. Aynen. Şu an burada çıkıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada çıkabiliyor. Bir de şurada. Bir saniye. Telefonu hallet.
Aynen.
Sivil var. Sivil.
Nereye atayım bunu?
O sivili halledelim. Colt'un bir tane kelepçesi var aslında. Onu kullanabiliriz. Bunu bekleyeyim ben. Aa, yokmuş bende. Sen beklesene bunu. Colt al onu kanka.
Nereye atayım bunu?
Neyi?
Tahtayı, tahtayı.
Peki, peki şuraya içeriye atıyorum kanka.
Nereye at? Şuraya koy, şuraya.
Peki az zıplayamıyorum.
Direkt at üstünden. Havadan at oğlum direkt. Bak. Böyle.
Aynısını yaptım ben aslında.
<laughs> Neyse. Ve bu bagajların içerisinden az önce gördüğünüz gibi buradan keycard çıktı. Efe buldu buradan keycard'ı. Buralarda şurada keycard çıkabiliyor ve bunların içerisinde tahta da çıkabiliyor. Yani az önce buradan çıkabiliyor yani. Sonra buradan tahta çıkabiliyor. Buralardan. Gelen sivilleri halledin. Telefon. Hallediyor musun Colt?
Tamam tamam.
Oha lan, sesi geldi buraya.
I wanted to ask if you guys offer financing for automobiles.
Tamam. Açıldı. Şimdi hemen onu bir halledeyim. Arkada da sivil var. Görmez büyük ihtimalle içeriği. Neyse. Şimdi burada gördüğünüz gibi lazerli bir sistem var. Bu sistem, burada gördüğünüz loblar, bunlara lob diyeceğim. Bunlara farklı açılarla bağlanıyor. Şimdi bunların üstünden atlayabilirsiniz. Altından geçebilirsiniz. Ama değdiğiniz anda alarm çalar. O yüzden dikkatli bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Şimdi Efe gösterecek size bu alarmlar, pardon, bu lazerler üste geldiği sırada. Dur bekle. Bekle. O sivil görmez sanırım. Beni görüyordu. Tamam, görüyormuş. Colt kanka, sen bunu paket şey yap. Kelepçele.
Get down.
Bunu bu tarafa çekelim. Kapının önünde kalmasın.
Follow me.
Tamam. Telefon hallet. Lazerler bazen böyle sinir bozucu olabilir.
Hillary at GenSec here, routine check-in. Can I have the time lock codes?
Aha, time lock kodu istiyor.
This is it.
The daily code for the time lock on the vault?
Geçtin mi?
Should I send someone over?
Tamam. Gördüğünüz gibi lazerlerin oradan geçti Efe.
Is everything all right over there?
Şimdi bu sivili ben halledeyim.
The fuck down.
Tamam. Kanka şimdi burada gördüğünüz gibi dosyalar var böyle bir sürü sıralı. Bunların içerisinde kodu arayacaksın kanka. Ara sen de benim gibi.
Bite your tongue.
Bak şunda çıkabiliyor. Bak, ara oraları.
Arayamıyorum.
Tamam, ben buldum. Bak. Bunlardan bak, görüyor musun? Bundan çıkıyor.
Thanks for your assistance.
Tamam da şey gelmiyor. Hani arama şeyi gelmiyor. Seçeneği gelmiyor.
Doğru bakmıyorsundur, öyle arada sırada olur. Neyse. Ne anlatıyordum ben? Gördüğünüz gibi Efe geçti buradan. Silent motorlu testeresi olduğu için buradan tak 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 açıyor hemen. Ve ses dışarıya gitmiyor. Şimdi biraz daha plank bulmam lazım benim. Buralara bakmıştık. Çatıya da baktık. Tamam, plank daha fazla yoktur diye düşünüyorum. Şimdi benim üzerimde iki tane ECM var. Bu ECM'leri kullanmanın vakti geldi. Telefonu hallet Colt. Tamamdır.
Hi, I just saw a show and the bank got robbed. And I want to move my money to a bank that doesn't get robbed.
Burada gördüğünüz gibi 390 bin çıktı. ECM Specialist skill'ini sanırım ya ace'lemeniz ya da bir kere vermeniz gerekiyor. Tam olarak hatırlamıyorum. O skill'e verince burada gördüğünüz gibi ATM'leri vesaire security door kapılarını ECM'le açabiliyorsunuz.
Evet, 390 bin. Buradan da alalım.
Stay put, bitch.
Evet, gördüğünüz gibi burada toplanabilir paraları buradan aldım. Burada plank çıkıyor muydu? İhtimali var. Şurada package alalım.
Fuck yeah.
Tamamdır, çıkmıyor sanırım. Hepsini, tüm depositleri açtın mı sen? O gördüğünüz gibi.
Yeah, there's a charge on my credit card the husband can't see. I was in Mexico and, you know.
Tamamdır. Şimdi sen onların hepsini toplamaya başla Efe. Ve bir köşeye at. Lazerlere çarpmayacak bir köşeye at. Oradan ben toplamaya çalışacağım. Alabiliyor muyum?
Hala, hala telefona bakmak lazım değil mi?
Duvar arkası. Hala telefona baksan. Göndermeye devam et.
This is Captain Rogers of the MPDC. We got a call from John Sek. They've got some concerns about what's happening there.
Aha evet.
I'm dispatching some uniformed officers to make sure everything is okay.
Tamam. Beyler seri taşımamız lazım. Polisler geliyor çünkü. Efe, lazerler gidince çık oradan. Şimdi çıkarsan alarm çalar. Çok iyi. Toplayın beyler. Şu tarafa doğru fırlatın. Tamamdır. Taşımaya devam. Polisler geldiğinde en kötü aramızdan biri ECM atar, vurur gideriz direkt. 7500. Yani. Başka var mı? Bir tane daha var. Al onu. Çok iyi. Polisler geldi. Şey at. ECM at. ECM at. Tamam. Ben vuruyorum onları. Okey. Atın çantaların hepsini. Ben gelirsem map bitecek. Tamam. Evet. Tamam, kaçabiliriz. Bu kadardı.
Fuck me, that was smooth.
Gördüğünüz gibi. Contract'tan 3 milyon 850 bin geliyor. 3 milyonluk bag loot'umuz var. Instant cash 1320. Ya 1 milyon 320. Offshore'a 7 milyon ve 1 milyon 767 bin de hesaplarımıza geliyor. Harcanılabilir para olarak. Hemen geçelim burayı. Infamy artısıyla beraber tabii yeni bir güncelleme geldi artık. Daha bir sürü Infamy leveli var. 1 milyon XP bize geliyor. Colt, sana kaç geldi kanka?
366 bin diyeyim hatta.
366 bin. Kaç leveldin, kaça çıktın?
56 levelden 58'e çıktım.
Yalnız yok, 54'tün ve yalnız kartları değiştirmişler. Gördünüz mü? Kartların dış görünüşü değişmiş.
Evet biraz. Bu ne? Chosen.
Evet, pattern geldi kanka sana. Evet arkadaşlar, HowTo Do serisinin yeni bölümüydü. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadardı şimdilik. Go Bank. Birazcık tilt edici bir map olsa da, denemeyi çok gerektiren bir map olsa da kolay bir map yapabilirsiniz. Çok güzel bir parası var. Özellikle zorluk artık şöyle oluyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike'ınızı atın ve yorumunu, pardon, nedenini de yorumlarda belirtiniz lütfen. Ona göre kendimizi şekillendirmeyi düşünüyoruz. Çünkü daha yeni başladık. Bu piyasada birazcık yeniyiz. O yüzden yardımınıza ihtiyacımız var. Sorularınız için de yorumlar sekmesini kullanırsanız sevinirim. İyi günler dilerim.